Bentonit kilinin kanser üzerindeki potansiyel etkileri ve ilgili mekanizmalar hakkında bilimsel çalışmalardan derlenen bilgiler aşağıda sunulmuştur. Bentonit kilinin kanser tedavisinde destekleyici bir rol oynayabileceği unutulmamalıdır. Aflatoksinler, özellikle Aspergillus türleri tarafından üretilen ve karaciğer kanseri riskini artıran karsinojenik miktotoksinlerdir. Bentonit kilinin aflatoksinleri bağlayarak vücuttan uzaklaştırdığı ve karaciğeri koruduğu bildirilmiştir. Hayvan çalışmalarında, bentonit kille desteklenen diyetlerin aflatoksin kaynaklı karaciğer hasarını azalttığı ve toksinlerin emilimini engellediği gözlemlenmiştir. Bu etki, bentonitin negatif yüklü toksinleri bağlama yeteneğiyle ilişkilendirilmiştir. Hayvan modellerinde gözlemlenen azalma, toksin emiliminin engellenmesiyle tutarlıdır. Bentonit kili, bu mekanizma sayesinde karaciğer yükünü hafifletebilir. Bentonit kilinin iyon değişim kapasitesi sayesinde ağır metalleri, kurşun, cıva ve bae ve toksinleri bağlayarak vücuttan uzaklaştırdığı bilinmektedir. Bu detoksifikasyon etkisi, kanserojen maddelerin vücutta birikimini azaltarak dolaylı bir koruma sağlayabilir. Kronik inflamasyon, kanser gelişiminde önemli bir risk faktörüdür. Bentonit kilinin içerdiği minerallerin anti-inflamatuar özellik gösterdiği ve bağışıklık sistemini düzenleyebileceği belirtilmiştir. Bentonit kilinin, kurkumin gibi antikanser özelliği bilinen bileşiklerle kombinasyon halinde kullanımı araştırılmıştır. Örneğin, kurkuminin karaciğer kanseri hücrelerinde apoptozu indüklediği ve bentonit kilin ise toksinleri uzaklaştırarak karaciğer sağlığını desteklediği bildirilmiştir. Bu kombinasyonun, özellikle karaciğer kanseri riski taşıyan bireylerde koruyucu bir etki gösterebileceği düşünülmektedir. Aflatoksin detoksifikasyonu, bentonit kil, aflatoksinleri bağlayarak karaciğer hasarını azaltır. Ağır metal temizleme, kurşun, cıva gibi ağır metalleri vücuttan uzaklaştırarak detoks sağlar. Antiinflamatuar etkiler, kronik inflamasyonu azaltarak dolaylı kanser koruması sağlayabilir. Kombine tedavi, kurkuminle, karaciğer kanseri hücrelerinde apoptozu artırabilir ve toksinleri temizler. Sonuç, bentonit kilinin, özellikle toksin ve ağır metal detoksifikasyonu yoluyla kanser riskini azaltmada potansiyel bir role sahip olduğu düşünülmektedir. Bentonit kilinin kanser tedavisinde destekleyici bir rol oynayabileceği unutulmamalıdır.